Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün en sevdiğim tatlılardan biriyle karşınızdayım. Kekleri çok severim. Böyle pufidik pufidik yumuşacık keklere bayılırım. Sütlü tatlıları ayrı severim. İkisi birleşince ortaya zaten muazzam bir tatlı çıkıyor. Kremalı kek yapıyoruz. Hem kreması hem keki birleşiyor ve beraber pişiyorlar. Pasta çok sevmem, biraz ağır gelir. Bunlar böyle hafif yumuş yumuş pamuk gibi pasta kıvamında bir kek oluyor. Hazırsanız yapımına başlayalım. Öncelikle kremasını yapalım ki bir an evvel soğusun diyorum. Bunun için de 250 mililitre sütü tencereme alıyorum. Bir yumurta, 2,5 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı da mısır nişastası. Hepsini karıştırıyoruz ve muhallebi kıvamına gelene kadar pişiriyoruz. İşte muhallebi kıvamına geldi, bakın. Fokur fokur başladı ve kıvam aldı. Artık şimdi alıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Ocaktan aldım. İçerisine yarım paket vanilya ilave ediyorum. Karıştıralım. Çabuk soğuması için kabını değiştiriyorum. Üzeri kabuk tutmasın diye de şöyle bastırarak streç film kapatıyorum. Kreması soğurken güzelce şimdi kekini yapalım. 2 tane yumurtayı şöyle kaseme alıyorum. Yarım su bardağından biraz fazla toz şeker. Bir çimdik de tuz koyup bir güzel çırpıyoruz. Şeker eridi, çok güzel bir krema kıvamı aldı. Şimdi geldik sıvı malzemelere. Yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı da süt. Katı malzemeleri ilave edeceğiz. Her zaman olduğu gibi eleyerek koyuyorum. 1,5 su bardağı artı 1 yemek kaşığı un. 1 paket kabartma tozu. Yarım paket de vanilya. Yavaşça karıştırıyorum. Kek karışımını 26 santim şöyle çember kalıbı güzelce yağladım. İçerisine boşaltıyorum. Sıra geldi kremasına. Soğuyan kremayı şöyle torbaya koyuyorum. Sıkma torbası kullanmak istemiyorsanız kaşıkla da yer yer koyabilirsiniz.
Üzerine biraz da fındık kırığı ya da file badem. Ve 170 derece önceden ısıtılmış alt üst ayardaki fırına gidiyor. İşte kremalı kekimiz pişti. Benim fırınımda 30-35 dakika kadar sürdü. Şu kremasız olan kısımlara yine bir kürdan testi yapmayı ihmal etmeyin. Her fırın farklılık gösterebilir. Şimdi hafif ılındıktan sonra ya da soğuduktan sonra, ılıkken de çünkü çok güzel oluyor. Şöyle üzerine birazcık pudra şekeri serpiştiriyorum. Ve şimdi güzel bir dilim alalım. Of, kremalı kremalı pamuk kekimiz. Böyle dokusunu da göstereyim, bakar mısınız? Bol kremalı, pamuk gibi bir kek. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı da sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında ufacık bir zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben böyle yeni tarifler paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel, lezzetli mi lezzetli bir o kadar kolay tarifte buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.